Şanlıurfa'ya götüreceğiz şimdi sizleri. Göbeklitepe ve Karahan Tepe'deki keşifler insanlığı şaşırtmaya devam ederken yeni buluntular da turizme kazandırılıyor.
12 bin yıllık geçmişiyle tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe'deyiz.
Büyük bir alan, demek ki büyük bir medeniyet, demek ki neyin üzerinde kaldığımız, oturduğumuzun daha farkında olmamız lazım.
Şanlıurfa'nın ne kadar köklü ve kadim bir şehir olduğunu ve kadim insanların burada yaşadığı bir mekan aklımıza geliyor.
Tarihe ışık tutuyor, keşfedildiği günden bu yana tüm dünyanın dikkatini çekiyor. Göbeklitepe, insanlık tarihinin en önemli miraslarından biri.
UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbeklitepe son dönemlerin en önemli arkeolojik keşfi. Bu keşif Mısır piramitlerinden binlerce yıl eskiye dayanıyor ve insanlık tarihiyle ilgili bilinen bütün teorilere meydan okuyor.
İlk defa geldik, gördük. Çok güzeldi.
Tarihle bugünü bağdaştırmaya çalıştık her karede, her taşta. Acaba bugünümüze ne yansıtmaya çalışıldı falan diye.
Nereye eşsen, hangi toprağı kazsan altından kültür çıkıyor, bir tarih çıkıyor.
Göbekli Tepe'deki kazılarla tarih yeniden yazıldı. Çağlara bakış açısı değişti. Bulunan kalıntılar medeniyet yolculuğunda çarpıcı izleri gözler önüne serdi.
Bu bölgenin dünyanın başkenti oldu. Biz biliyorduk, artık bu bütün dünyaya kanıtlanmış oldu.
Göbekli Tepe'de 1995 yılında başlayan kazılarda Neolitik döneme ait çok önemli bilgilere ve eserlere ulaşıldı. Özellikle T şeklindeki semboller bu alanın en önemli figürü oldu. Ağırlıkları 40 tonu aşarken yükseklikleri ise 6 metreye kadar ulaşıyor. Özellikle üzerindeki hayvan figürleri fazlasıyla dikkat çekiyor.
Şekiller, figürler çok, yani burada nasıl yaşamışlar onu düşündüm, çok şey düşündüm.
Çok heyecanlandım. Daha önce televizyonda falan anlatılanları duymuştum ama canlı görünce hakikaten çok farklı.
Göbekli Tepe'deki kazılar devasa bir tapınağı simgeleriyle beraber gün yüzüne çıkardı.
Bu yıl yaptığımız çalışmalarda konut olarak kullanılan mekanlar açığa çıkardık. Çok sayıda günlük kullanıma ilişkin aletler, öğütme taşları gibi buluntularla karşılaştık.
Yerli ve yabancı turistlerin bölgeye olan ilgisi giderek artıyor.
Yurt dışından Göbekli Tepe'yi görmeye geldim. Çok güzel, çok güzel, inanılmaz güzel.
Çok otantik, çok beğendim. Bir daha tekrar arkadaşlarla gelmeyi düşünüyorum.
Burası da Karahantepe. Yeni buluntularıyla dikkat çekiyor.
Karahantepe kazı çalışmalarının başlamasıyla Göbekli Tepe'de cevapsız kalan sorulara yanıt bulma şansı yakalandı. Bundan tam 3 yıl önce başlanan kazı çalışmaları şimdi hız kesmeden devam ediyor. 2021 yılında bulunan kafa silüeti tüm dikkatlerin bu alana çekilmesine neden oldu.
Kazılar çok yeni.
Buna rağmen daha öncesinden bilmediğimiz yapı kalıntılarıyla ve döneme ilişkin başka verilerle karşılaştık.
Böyle bir yerin bulunması ve turizme kazandırılması da çok iyi.
Ne yaptıklarını anlamak için hepimiz ayrı ayrı yorumlar yapıyoruz ve gerçekten de burada yalnız ruhen de bir etki var.
Karahantepe'de yapılan kazı çalışmalarında birçok kulübe şeklindeki barınak gün yüzüne çıkarıldı. Bundan tam 11.500 yıl öncesine ait T şeklindeki 250 dikili taşınsa gün yüzüne çıkarılması bekleniyor.
Beklentilerimiz yüksek ama ne çıkacağını, neyle karşılaşacağımızı da bilmiyoruz.
Herkesin gelip görmesi gereken bir Şanlıurfa şu anda ortada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.